Herkese günaydın. Kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Özgür'ün okulundayım ben. Şimdi oryantasyon sürecimiz devam ediyor saat 10-12 arası. 4 gün boyunca buradayım. Cuma günü bırakıp gideceğim. Cuma'ya kalmayacak galiba. <laughs> Buraya geldik. Hemen öğretmenini gördü. Üstünü değiştirdi. Ben kendim giderim dedi. Gitti. Hiç arkasına bile bakmadı. Dün böyle bayağı bacağıma sarıldı. Sen de gel anneciğim, sen de gel dedi. Sonra öğretmeni parka falan götürdü. Sonra alıp kucağına götürdü. Yine bir şey olmadı ama ilk bir sorun çıkardı. Bugün hiçbir şey yok. Pazartesi günü de hiçbir şey yoktu. Bakalım herhalde yarın da yine bir gelirim de cuma günü artık Özgür'ü bırakırız diye düşünüyorum. Kızcığımı aldım, eve götürüyorum. Günün nasıl geçti?
Yok, markete.
Markete mi?
Evet.
Ama ben çok üşüdüm anneciğim. <laughs> Nefes üşüyünce ağzı nasıl oluyor? Nefesi? <laughs> Özgü Duru'nun bugün çok konuşası yok çünkü evet, uykusu var. Çünkü bugün çok erken kalktı.
Parmak emmiyor değil mi?
Emiyor. Bugün çok erken kalktı ve eve gideceğiz. Böyle çorbasını da içmiş, yemeğini de yemiş. Eve gidince bir meyve vereyim diyorum. Sonra da uyutayım diyorum.
O zaman sohbeti sonra.
Eve geldik. Özgü Duru'yu zar zor uyuttum. Bu sefer hemen uyumadı. <laughs> Uyuttum. Şimdi ne yemek yapsam diye düşünüyorum. Bu kadınların bu sürekli ne yemek yapsam derdi o kadar <laughs> gıcık bir şey ki. Bir de Murat'a soruyorum. Diyorum ki aşkım bak istediğin bir şey var mı? Canını çeken bir şey var mı? Ne istiyorsun? Ne yemek yapayım sana? Fark etmez. Tamam kardeşim fark etmez. Tamam bana da <laughs> fark etmez. Allah razı olsun fark etmez ama bana bir şey söyle. Lütfen bana bir şey söyle. Bir yemek adı söyle. Yapayım, getireyim yani. Desin ki bana ne bileyim mercimek yemeği desin yani. Aa evet, ben bugün yeşil mercimek yemeği yapayım. Bayağıdır yemiyoruz. Güzel de bir demir deposu. Kaç gündür protein besleniyoruz. Bugün aslında sebze yemeği yapmak istedim ama sebze yemeğim yok. O yüzden ben bir yeşil mercimek yemeği yapayım. Bir de bir kuskus yapayım yanına. Tamam buldum. Yani her sorduğumda keşke birisi bana dese ki Özge bugün şunu yap, bugün bunu yap.
Ben de düşünmek zorunda kalmasam. Güzel fikir değil mi? Öyle bir uygulama var mı acaba ya? Aha, bir fikir ortaya mı attım acaba? Böyle bir uygulama olsa keşke. Tarifi marifi de yazsa. Hani bilmeyenler için ne bileyim. Tabii malzemeler de önemli <laughs> artık. Bu arada ben gittim Özgü Duru'ya dün internetten spor ayakkabısı alışverişi yaptım. Yani ayakkabısı alışverişi derken hani alışveriş deyince 3-4 tane spor ayakkabısı aldığımı düşünmeyin <laughs> sakın. Bir tane anca alabildim. Böyle sağlam bir spor ayakkabısı olsun istedim. Uygunlarından alınca hemen böyle eskiyor, püsküyor, şey oluyor. Bir de spor ayakkabısı, ayakkabı önemli ya. O yüzden Nike'dan gittim aldım. Onun kargosunu bekliyorum. Nasıl olacak? Ayakkabı bir de sorun yani çocuklarda. 26 numara aldım ama şu an 25 giyiyor ama tam oluyor 25. 25 yok ama 26 da olsun dedim yaza doğru. Çünkü spor ayakkabı yaza doğru giyecek. 26 anca olur diye düşündüm. Umarım olur. Çok büyük olmaz. Yoksa üzüle üzüle seneyi beklemek zorunda <laughs> kalacağım. Evet, şimdi ben bir mercimek koyayım. Haşlansın mercimek. Sonra yemek yapımına geçeriz. Aslında Özgüdür uyurken uyusam mı? Çünkü çok erken kalktık. İnanın o kadar çok erken. 8, dün gece 2'ye doğru yattım. 8'de kalktım. Uykum var. Şu oryantasyon sürecini bugün bitirdik. Artık öğretmeni dedi ki hani Özge Hanım siz artık gelmeyin. Özgüdür gayet uyumlu. Hani bir şey olursa zaten eviniz yakın, ararız gelirsiniz. Hani ağlarsa veya beni isterse. Yarın 8.45 gibi okulda olacak. Kahvaltıyı okulunda yapacak ilk kez. Kahvaltıda çok bir şey yemiyor genelde. Çok iştah olmuyor. Bu arada okulun bir uygulaması var. Uygulamayı indiriyorsunuz. Oradan resim yüklüyorlar. Yemek yiyip yemediğini yazıyorlar. Her öğrenci için ayrı. O çok güzel bir şeymiş. Dün mesela öğlen yemek iyi yedi yazmışlar Özgü Duru için. Sabah hiçbir şey yememişti. Bugün de yemiş. Dediğim gibi yani sabah kahvaltısına gidecek. Bir 12.30-1'e doğru gidip alacağım. Sonrasında işte böyle cuma da öyle olacak Allah nasip ederse. Önümüzdeki hafta da artık tam düzene geçeceğiz inşallah. Çünkü bir sorun yaşamadık gibi şimdilik. Çok erken sevinmeyelim. Aslında şimdi uyusam çok uykum var. Ama şimdi size konuştum, uykum açıldı. <laughs> Niye ya? Öyle olmuyor musunuz mesela? Konuşturulunca mesela tam uyuyacaksınız, bir şey diyor biri. Mesela Murat bir şey soruyor. Onu cevap veriyorum, uykum kaçıyor. O yüzden konuşunca benim uykum kaçıyor. Ben bir kahve yapayım en iyisi. Bir de marketten puding almıştım. Of, nasıl güzel bir pudingmiş o. Evde yaptığımız puding de hiç öyle olmuyor. Of, 4 dakika konuşmuşum. Çok sıkıldınız değil mi? Hadi gidip bir kahve yapalım. Puding yiyeyim bir de uzanalım. Inventing. Inventing.
<laughs> Inventing Anna diye bir diziye başladım. Ya bu akışkan falan çok güzel. Bu pudingler niye evdeki pudinglere benzemiyor bilmiyorum. Kahvemi de yaptım. Birazcık şöyle keyif yapayım ya. Oh, çok güzel o.
Ama daha bitmedi. Birazcık daha yapayım istedim.
Ay ama bunu düşürmesin.
Tamam, götürmüyor.
Düşürmüyor. <gasps> Hep kırmızı oldu. Bu hangi renkti?
Mavi de
Evet, mavi. Bu?
sayı.
Koyayım mı sayıyı? Yeşil olmaz işte. Mavi ve kırmızı koyalım sadece bence yine.
Evet, bunu da tuzları koyma.
Hadi. Tamam, hadi koyalım. Bence bunun içine koyalım. Sence? Hadi bunun içine kule yapalım. Bunlar bunun etrafını sarsın.
<laughs> Hayır, bu da
<laughs> Kimde en çok varsa o kazanacak. Elinde kaç tane var senin? Benim 1, 2, 3. Senin?
5, 6, 7, 8, 9.
5, 6, 7, 8, 9 tane mi var? <laughs> Tamam ama baştan birden başlanarak sayılır. Say. 1, 2, 3. Bu da mı var elinde? 4.
Ay bu şöyle oluyor.
Ay çok güzel yapmışsın. Dümdüz yapmışsın. Şimdi ne yap biliyor musun Özgü Duru? Bu üçgeni üstüne bastır, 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 bastır. Sonra kenarlarını kes ve üçgen olsun.
Evet lütfen.
Kenarları da çok güzel oldu. Size bir şey göstereceğim. Bugün inanılmaz bir siyahlık var gökyüzünde. Yani niyeyse kötü şeyler hissediyorum. Gökyüzüyle alakalı. Bilmiyorum, hani yağmur yağacak ondan kara bulutlar gelmiş ama sanki böyle etraf ekstra bir, şöyle netleştireyim. Etraf ekstra bir böyle siyahlaşmış gibi şu binalar falan. Bilmiyorum, bana mı öyle geliyor ama bir tuhaf hissediyorum yani bugün için biraz korkutucu geliyor.
Anne.
Efendim, burada mercimeklerimi haşlamıştım. Bayağı bir dizi izledim. Uyumadım da. Şimdi yemeği yapacağım. Şuna yapalım. Hemen soğanlarımızı doğruyorum ben. Hoş geldin. Aferin güzel kızım benim.
Anne bir tane daha var mı?
Puding mi? Puding mi? Başka yok anneciğim.
Var.
Ama anneciğim bu kadar yeterli. Gel yemekte izle beni, bak anne neler yapıyor. Dikkatli ol, olur mu? Düşme sakın.
Hadi bakalım. Biz birazcık acıktık. Yemekler hazır. Kuskusu da yaptım. Meşil mercimek yemeğini de yaptım. Şimdi Özgü Duru'yla makarna yiyoruz. Güzel mi? Şöyle bir nefes almak için camı açayım dedim. Size de göstermek istedim. Artık gece oldu diyeceğim ama her yer yanıyor gördüğünüz gibi. Ama gerçekten gece oldu. O yüzden videoyu da kapatıyorum burada. Bu şekilde hiç böyle <laughs> veda etmemiştim. Bugün böyle değişiklik olsun. Kendinize çok iyi bakın. Daha güzel videolarda görüşürüz inşallah. Hoşça kalın. İyi geceler. <laughs>